Gel yardım et.
Tamam.
Oğlum ilk bir dakika bir buçuk dakika sıçamadım, sonra birden geldi ya.
<laughs> Ben sikeyim.
Sene kardeşim ya.
<laughs> Aklıma canlandı.
Oturamıyorum şu an. Neyse bakacağım.
Ölmedi mi lan?
Hello there.
Ha.
Bana gel.
Çok garip lan.
Selamünaleyküm.
Ha.
Kurban olayım ben.
Ah, ne, beni. Güzel bize mi gelecek gene ya? Of. Gene jungle diff, gene ben bottayım. Dedim lanet.
Jungle Diff nereye Jungle Diff? Tapa mid'e gank attık işte ya. Ya pushlarsanız nasıl geleceğim oraya?
Ne yapak bu matchup'ta? Dive atacağız işte.
Ben ne yapayım?
İki level'da bir dive atarız biliyor musun bunları? Zaten karşıda Twitch'i kesince kim kalıyor geride? Bak bak.
Darius.
Ya Darius zaten kesmişsin. Ölmezse sıkıntı yok. sıfır sıfır olsa gene bir. Aa geliyor. Twitch yok bayağıdır. Nerede ya o?
Bir anda görünmezden çıkacaklar bence beraber. Belli.
Lissandra yok.
Oğlum kesiyorsunuz lan.
Oğlum bu ikili çok güçlü de.
Lissandra yok hala.
Adam da bayağı kötü.
Aksoy ben tapı ignorelayacağım artık ya. Çok zor gelmem tapa, haberin olsun. Bot geriye düşerse sıkıntı.
Bu wave'de altı olacağım. Ve Lulu'ya dive atabiliriz aslında. Bakayım.
Bence bırakı, bırakırsanız şey yapabiliriz. Ejder alabiliriz.
Bakayım Lulu burada mı? Lulu burada değil.
Erken bir ejder.
Lulu salmış zaten.
Koşabilirim size. Tut hele tut fıstık. Anne.
Seni masanın altına sokacağım evlat.
Ya oğlum şöyle atlama ama.
<laughs>
Bebe E flash yapamıyor la.
Abi menzil yetmiyor, yetmiyor.
Pozisyonlarında evet, video yardımcı hakem uygulaması devrede. Kenara doğru geldi. Oyunculara gidin dedi. Oyuncuların o bölgeye gitmemesi lazım. Şimdi pozisyonu o da izliyor. Duracak bir durum. Evet, verdi. Verdi.
Abi menzil yetmiyor, yetişmek için atıyorum diyor. Adam atamıyor diyor. Aksoy Blue'yu alıp sendeyim.
Zaten para kasamıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Tamam.
Öl la öl. Oğlum Ölmedi hiçbiri ya.
Tamam.
Aa, üçü ölmüş lan. Vay amına.
Öldü öldü.
Hepsine vurdum, hepsinin canı bir kaldı.
Eren Ben şöyle Twitch'i bekleyeceğim.
Geliyorum. Tamam. Geldi. Anladınız. Twitch'in dibindeyim. Bana niye vurmuyorlar? Ha, vuruyorlarmış.
Rel beni kovalıyor.
Rahat olayım ben.
Ya oğlum bu Lulu'nun da ultisi duruyor.
Vuruyorlarmış abi adamlar.
O da iyi.
Bakmışlar sadece.
Ya şaka gibi Twitch altı level daha ve kazanacaklar ya.
Biz nasıl oraya
Buraya ulti atabilirim ben. Attım. Attım, hadi oğlum. Hadi babacım.
Nigga wanna see me fall.
Rahat ol.
Ananı avradını satayım.
Kayıtlama la.
Eren o tek.
Oğlum. Adam çok hızlı koşuyor.
Yok mu buraya?
He's in the bed. Oh, Faker may be in trouble here. Deathmark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse.
Oğlum adam kaçacak diye attı adam. Kaçmadı.
Ya Darius orospu çocuğu Darius ne? Anlanı avradını sikeyim. Darius ne? Orospu çocuğu Darius ne? Orospu çocuğu Darius.
Ben gene senin arkandayım. Level almayacağım.
Ben de sizin arkanızdayım.
Surprise, motherfucker.
Koşuyorum.
He.
Ama işte işte.
Oyna.
Cumhuriyet.
Ananı sikeyim.
Nigga wanna see
Evet geliyor.
Bence buraya gelecekler. Bir yardım var mı?
Bekleyebilirim.
Yürüyorum.
Ha, bu şurada.
Hayatta mid'e gidiyorlar. Ben de mid'e yürüyorum.
Ben de mi yürüyorum? Aa, Aha.
Nasıl dojladı onu?
Oğlum skip.
Ya bu Twitch'te bu zaten bir Clash'ta geldi. Bak aynen aynen yazıyor. Köpek herif.
Oğlum biz kestik ki lane'de ama.
Adalet!
Baksana Rell'in oynayışına kanka. doksan dört C S geziyor herif.
Aha.
Aha, aha Baron, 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 baron.
Orada baron baron.
Abi Twitch'e dikkat. Ha, gördünüz açıyor.
Of.
Öldü o mal.
Darius'u kesebiliriz aslında.
Aynen.
Atladım ya.
Abi.
Nice.
Bizim ready.
Aha.
Gö görsem. Aha rap.
Twitch'e dikkat. Abi Twitch'e gireceksiniz. Niye rally görünce atlıyorsun?
Abi. Diye düşündüm.
Niye atladın oğlum? Senin atman lazım Twitch'e eğin.
Ben çalabilirim.
Çaldım.
beş saniye çarp. Selamünaleyküm.
Aha.
Var mı?
Helal lan.
Asittir.
Aa.
Yardım et.
Baktım ona, baktım ona. Oğlum nereye gitti bu?
Çok şey yaptım
Burada burada. Emir. Şuna bir el atla.
Yeah boy.
Aha.
Merhaba.
Burada.
Ulti attım Twitch'e ama nasıl?
Alo.
Ölüyor lan.
Öldü mü lan?
Öldü lan, öldü lan, öldü
Ananı sikeyim öldü. Beyler. Baron var. Yardıralım midden.
Kes şunu.
Kes şunu lan.
Aha. Aha.
Topraklarımızı korumak için.
Dünyayı kafirlerden korumak için.
Bütün müminleri Kabe-i Şerif'te toplamak için.
Rabia.
Ubeydullah.
Roket cemaati daima.
Benim e-flash'im var bu arada.
Aha.
O ne? Nasıl çıktı oradan?
Tamam, Okey, bence okey. Flash attı oğlum.
Twitch dolu, Twitch dolu, Twitch dolu. Top. Abi. Abi niye kimi kovalıyorsunuz?
Aman abi.
Öldün ki.
Ultim var.
Evet. Sakin.
Sakin oynayın. Sakin. Birlikte oynayın. Ölmezsin. Sakin oynayın.
Darius sakat kaldı.
Gel gel.
Bak bak ne yazmış, gel gel. Ne yazmış? Tövbe estağfurullah.
Tamam koyduk koyduk. koyduk.
Ya geldi adam o.
Allah sizin belanızı versin.
Kafa attı.
Kaçın.
<laughs> Geliyor oğlum bitti.
Adam geldi adam.
Senin o götünü sik.
Alıyorlar, bekliyorlar.
Twitch'e flashlayayım mı ya?
Ultisi var, dikkat et. Allah belanı.
Abi ya olmadı.
Benim arkaya gitmem
Tamam herhalde.
Tamam Darius'u oyalıyorum ben. Darius'u oyalıyorum. Darius'u oyalıyorum.
Tamam C'yim var, C'yim var.
Twitch yaşıyor, Twitch yaşıyor, Twitch yaşıyor. Arkada Canaz Twitch yaşıyor.
Twitch yaşıyor, arkada Twitch yaşıyor.
Abi. Ne biçim oynuyoruz?
Ne lan?
Bir tık item almadık ya. Sikko sikko itemlar alacağız diye.
Tamam, Zonya da bitti.
Allah aşkına sen nasıl üç itemsın bak delireceğim.
Benim üç item olmam normal amına koyayım ya.
Nasıl normal ya?
Her kili siz alıyorsunuz. Mid farmınız zar zor alıyorum ama.
Abi üç kilim var, ben mi aldım?
Oğlum ben mi yaptım?
Ama bana içeriden görüş lazım.
At. At.
Ananı.
Yapma yapma.
Vallahi şaka yaptım.
Al.
Abi şunu bir hızlıca eritebilir miyiz?
Abi Twitch sağdan soldan çıkacak.
Evet evet tamam.
Evet.
Twitch'i görmemiz lazım ya. Olsun çocuğu.
Abi benim ben bunu çaldıracağım gibi hissediyorum.
Aha orada. Tam Twitch gözüktü.
Ben, ben rele ulti atacağım. Al al.
Aha.
Bar Ejder al.
Aha ulti yok Twitch'in. Mal amına.
Level lazım bana.
Evet.
Burada burada Twitch. Yok mu?
Tamam.
Yavaşça oynayabiliriz bence.
Kaçıyorum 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 ölmem ölmem.
Tamam, ultim duruyor benim, daha saklarım.
Allah.
Öldüreceğim Blue'yu.
Afandi var mı? Afandi var mı? O bir saniye.
Oğlum ne yapıyor bu?
Yakaladım yakaladım.
Öldü be.
Trole bak.
Eren. Bir flash, bir flash, bir flash.
Abi abi abi.
Eren öldü öldü.
Eren kaçar kaçar. Eren kaçar.
Efsaneler ölmez şekil değiştirir.
Eren öldü öldü.
Sen neyin peşindesin ya? Uçağı ne hale getirdim?
Geldim Eren.
Hadi hadi Emir senin vaktin. Ne, Legends never die oğlum.
Geldim geldim.
<laughs>
Ultim var.
Aha adam geldi, o geldi, o geldi.
Kardeş.
Legends never die.
Oy.
Anladım.
Ananı sikeyim.
Oğlum bunu bırak bari.
Onu da Eren aldı.
Amına kodumun salağı ya.
Bu arada bunu bırakman lazım. Bu bayağı troll.
Refleks.
Evet, full build oğlum adam.
Refleks ne amına koyayım ya. Sabahtan
Bahar.
Refleks diyor ama.
beri gold alayım diye.
Eren'in minimum karizma ya.
Seni kayıp. Nasıl?
Ah.
on sekiz olmak lazım.
<laughs> O sırada Emir.
Emir bir item daha biterse.
Twitch flashladı.
Flash yok, flash yok. O ne amına koyayım? İki tane vurdu lan.
Ben de ölmedim, sen de ölmedin.
Bir şey diyeceğim.
Twitch'in flash'ı.
Abi adam script bu arada.
Ben bunun üstüne atlayacağım.
O sk o flash o o flash script flash'ı o script flash'ı o ben tanırım onu.
Bu arada bir şey değil mi? Gerçekten o script flash olabilir o. Onu bir izleyelim. Arkası dönük attı flash'ı. Doğru söylüyor bu arada.
Evet, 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 evet. Son yok mu bu cevabın? Allah'ım.
Hmm, bakalım neredeler.
Hayır. Ama görüşten kaçırdım.
Ne yapıyorsunuz orospu çocukları?
Mera merhabalar.
Eşeklere göre ha. Nasıl eşek ya bunlar?
Hop da pışlıyor la.
Eşeklerim ya. Hop.
Ha.
Anlık kalbimiz.
Twitch nerede?
Ananı sikeyim.
Ha nereye gidiyorsun?
Lan.
Ben miskik attım.
Ya senin miskliğine de sıç. Tek gidin. Bir saniye sürmüş oğlum ölmem.
Abi tuttum de.
Görüyormuş oğlum adam burayı.
Yok bitti bitti.
Bitmez belki Aksoy onu ultin yok ama. Aksoy kaç lan?
Geliyorum geliyorum öldüreceğim.
Aksoy kaç?
Ananı.
Lan.
Ya.
Abi çok hızlı.
Şurada şurada şurada. Şurada şurada.
Ne yapacağız?
Tam kaçmış kaçmış.
Paraydı Klay'in canı yok.
<laughs> Beyzat, Beyzat oğlum Beyzat ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yap?
<laughs>
Harbi ya.
<laughs>
Tamam bitmedi.
Lan ne maç, kariyer maçı amına koyayım.
Bitmedi bitmedi.
Ne yapacağız?
Tek Emir.
on altı olamadım ya.
Bak.
Oha!
Ne emir ne emir ama. Lan öyle değil gerizekalı, öyle değil aptal.
Ya. Aim yok, aim yok, aim yok. Lan aim yok, aim yok.
Sen niye oğlum?
Aptal, aim yok, aim yok.
Oğlum niye içeri attırıyorsun? Gerizekalı değil.
Allah aşkına kayıt alın. Allah'ınız varsa kayıt alın.
Ver.
Abi flash'ını da kaybettik ya abi. İnanılmaz ya abi, flash'ını da kaybettik bir de ya.
Bir de şöyle bekledi ya.
Çalsan çok iyi olacak lan.
Bir de şöyle bekledi ya.
Bu, bu script kanka ya.
Orospu çocuk siktir ya.
Tamam, aletim de gitti. Hızlı oynayacağız diye. Minyonları vurayım da.
Ne alacağım ben ya? Büyülü zırh alayım.
Geliyor ha, Kayra şuradan geliyor.
Adam da bastı bastı.
Durun abi, minyonları almamayı.
Geliyorum la. yirmi saniye la geliyorum.
Benim de yirmi saniye ultim geliyor. Ulan ra- yalandan mı var ya ultileşek.
O, o çocuğunu öldürün.
Aha. Emir la.
Beyler lütfen.
Koşsana la. <laughs>
Oğlum harbi
Sen W spamla full.
Bir şey soracağım.
keseceğim ha.
Twitch'in flash'ı var mı? Twitch'in flash'ı var mı?
Ha?
Buradayım ki.
Aa!
Helal lan.
Oh.
Ah, ah, ah.
Aa.
Abi geliyorlar hızlı.
Ah.
Koşuyorum.
Ne yapayım?
Koşuyorum.
Aha.
Allah'ım.
La bir git.
Dur kata kaçım alıyor, kata kaçım alıyor. Kata kaçım alıyor.
Lan bir git.
Adam
Allah Allah.
Ö- öldürdüm şimdi.
bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Sıktım arasını.
Lan şuna yardım edin. Öldürüyor.
Ya ananı sik.
Fight'ta siker adam onda da şey olmadı ama.
Ya on yedi olmuş. on sekiz on yedi ölüp duruyor ya.
Ya.
Rekoru da